Rüyada kaftan görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kaftan görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kaftan görmek. Kaftan güç ve güç kaynağı olan yardımcıya, devlet ve saltanata, şeref ve itibara, azim ve sebata, iş ve meslekte yaşanan üzüntülerden kurtulmaya delalet eder. Rüyada kaftan giymek hareketlerinize ve sözlerinize dikkat etmeniz gerektiğini işaret eder. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.